Evet, dün zımparaladığımız yerleri bugün dolgu verniğiyle vernikliyoruz. Daha sonra buralara renkli vernik atacağız. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde dolgu verniğimizi vuruyoruz. Diyeceksiniz Yücel Usta, başka fırça mı yoktu? Çöp atacağım başka fırça yoktu. Biliyorsunuz bu vernikle verniklenen fırçalar selülozik tinele temizleniyor. Selülozik tinelimiz olmadığı için bunu çöpe atacağız. O yüzden bu şekilde yaptık.